RuLingGame Şubesi bugün Minecraft'ta arkadaşlar Egg Wars oynayacağız. Umarım güzel bir oyun olur arkadaşlar. Yanımda da Kız Pikachu ve Ender Taş var. Hoş geldiniz hepiniz. Ender hoş geldin kanka, nasılsın?
Kanka da kızın da hoş bulduk demesini bekledim de demedi.
Aynen vallahi bekledim ama ben, ben de demedim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Pikachu var. Kız Pikachu, merhaba aşkım diyorum kendisine de. Nasılsın kanka, iyi misin?
Kanka öldüğüm zaman Night Vision gidiyor galiba ya. Şu an Night Vision var ya kanka.
Ee, gitmemesi lazım ya, o sınırsız gösteriyor ama hiç de belli olmaz.
Aa, kardeş.
Ama bizim kız gitti lan kanka, bir yerlere gidiyor.
Yapsana kanka.
Vallahi yol falan yapıyor.
Belanı vermesin ya.
Ne oldu lan?
Kit almayı hep unutuyorum ya.
Arada sırada Ender'in sesi kesildi arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın yani. Sebebi Skype'tan dolayı büyük ihtimalle.
Kit almayı unutuyorum.
Hop, niye unutuyorsun?
Sen de unutuyorsun ki kit almamışsın kardeş.
Kanka neden unutuyorum? Çünkü her her oyunda saçma saçma sorup duruyor ya. Allah Allah. Bir kere seç, daha da sorma abi. Bayıyor kanka.
Uzar mısın? Ben alayım ya bir uza.
Hayır sen, ben alacağım. Dediğim gibi bu arada arkadaşlar ilk sen zevklerini videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok fazla hani e, adam geldi lan. Çok fazla Egg Wars çekmiyorum arkadaşlar ama e, birkaç kişi yorumlara yazmış. Ben de çekeyim dedim. Kanka adam geldi kanka.
O yüzden arkadaşlar birkaç yorumunuzu takmıyoruz falan diye anlamayın yani kanka, bu arada inanmadım zaten.
Şaka yaptım lan.
Ee, yani arkadaşlar yorum yazın.
Aynen arkadaşlar, yani yorumları belirtin. Okuyorum yorumları ama hani hepsine tabii ki de cevap veremiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, bakalım ne olacak.
Artık zaten çekeceğiz ya.
Pembelerin gücünü gösterebilir miyiz kanka ha? Ne diyorsun?
Efsane bir renk, en sevdiğim renk.
Aynen.
Senin?
Benim de. Ender, bir de sana e, herkesin sorduğu bir soruyu sormak istiyorum kanka. Buna cevap verir misin?
Sor, soruya göre de cevap veririz kardeş.
Kanka, kanka e, makro mu kullanıyorsun? Buna evet veya sadece hayır kanka. Başka bir şey değil yani.
Kanka, oyun oynayan makro mı kullanıyorsun ya? Kanka geçen gün makro attım.
Ya hani çünkü bazı
Kendi kullandığım makro kanka.
<laughs> Kanka kanka. Bak sadece evet veya hayır dedim ya sana.
<laughs>
Çünkü kanka bazıları işte jitter bahane direkt makro kullanıyor diyor. Doğru mu Ender bu?
Yok arkadaşlar ne kanka masum ne? Arkadaşlar makro falan kullandım yok yani, tıklama hızım bu kadar da oyun oynamıyorum zaten ya.
Kanka biri cidden biri yazmış. Biri yazmış Ender tık mouse'un tıklama şey kanka makronun tıklama tuşuna basıyormuş. O makronun tıklama sesiymiş yani.
Kanka bu mouse'un sesi yalnız, makronun tuşu zaten şey F beş makrosu kullanıyorum kanka ben sadece makro olarak.
Tamam kanka, hem makroya basılı tutuyor musun makronun tuşuna hem de normal sol tık yapıyor musun? Anlaşılmasın diyor. Doğru mu bunlar?
Kanka bayağı
<laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar bu arada.
iş şey.
<laughs> Yalan Ender, bu kadar hayır diyecektin kanka yani, diyeceğin tek şey bu, neden bu kadar şey yaptın ki? Hayır desem bırakacaktım.
Yani
Adam dedi yok dedi.
kanka senin makron kadar iyi değil işte kanka, ne yapalım?
Yani tabii kanka benim makrom en iyi makro yani, ne sanıyorsun sen?
Kanka işte diyorum senin makron kaslı.
<laughs> Aa, makro makro işte bu. Şaka yapıyorum arkadaşlar bu arada.
Bu arada arkadaşlar makro kullanın yani.
Makro reisdir ya.
Makro iyi.
Niye elini yoracaksın değil mi?
Makro arkadaşlar artı dokuz sövülürsünüz.
<laughs> Aa, bazıları makro basıyor lan eskiden videolarına.
<laughs> Harbiden daha.
<laughs>
Kanka efsaneydi onlar ya.
Aa, dur bakalım. Kanka yirmi dört bir tane daha altın yapıp ben Iron Belt alayım kendime ya.
On dört yapacağım artık ya, baydı çünkü. Bizim adam ne yapıyor kanka?
Aynen aynen, ortaya doğru gidelim.
iki vs bir atıyor.
Oğlum bizim kızı bizim kızgından bir çılgın ağzına çıktı ya.
Bizim adam çılgın kanka. Yumurtayı obsidyen al, yumurtayı kapat kanka, manyak mısın sen? Altın toplasın birimiz.
Tamam kanka, tamam tamam kapatacağım tamam. Sen sen kapatsana kanka yumurtayı ya.
Dur kanka, altın var mı?
Ben kıza yardım edeyim.
Kanka altın versen.
Altın e, çok fazla yok.
Bak çünkü gayet vuruyor şimdi.
Veya ben ortaya yol yapayım kanka ya. Ortaya yol yapayım abi. Ortaya gitmiyoruz, manyak mısın?
Çokmuş. Allah razı olsun ya.
<laughs> Yani değil mi, çok zenginim kanka.
Ha, dur.
Ender senin kadar zengin olmasa da biz de bir şeyler yapıyoruz ya. Ne oluyor lan, bir destroy falan oluyor kanka, dikkat et ha.
Kanka harbiden daha. Tamam deve yaptım altını şimdi daha hızlı gelir o kanka.
Korkmaya başladım. Helal. Niye gece bu arada ya? Ara elli bir diye mi?
Kullanmıyoruz yani, yanlış anlamayın.
<laughs> Oğlum nereden çıktı lan baba? <laughs> iki saat sonra Internet Explorer.
Yani şey söylüyorsun sonra gerçek sanıyorlar kanka, saçma sapan ya şeyler ya.
Aynen <laughs> arkadaşlar vardı, şaka yapıyorum yani, her şeyi ciddiye almayın.
Ya bazıları var kanka böyle ya, garip.
Ya Ender arada sırada basıyor işte yani, onun dışında.
Şey diyorum, bir şey diyorum kanka şakadan direkt aha gerçekten mi?
<laughs> Ya, yani mesela Ender arkadaşlar elli milyar kazanmıyor YouTube'dan.
Mesela yani elli milyar kim kazanıyor mesela? Şimdi diyecekler oha Ender elli milyar kazanıyor. Mesela iki yüz elli milyar kazanıyor mu diyoruz?
<laughs> Ah, aynen. Abi orta yol yapmak da bayağı kaslık gerektiriyormuş. Bu ne, bloklar yetmeyecek.
Adam altınları alıyor. Bir uza dostum ya. Obsidian yolu ben yapacağım zaten.
Tın tın.
Uzamıyor. Yani.
Kanka ortada adamlar var Ender. Bunları alabilir miyim?
Sen ortada takıl.
Abi niye bunu bir dokuz yapmışlar?
Ben
Ve blok bloğum yetmeyecek herhalde. Ortaya atlamak zorunda kalabilirim abi.
kastı be.
Bana blok getirsene Ender ya.
Gel al ya. Ben altın topluyorum.
Ciddi misin sen?
Altın topluyorum ben.
Bana bunu yapıyor musun Ender? Yazıklar olsun. Şimdi arkadaşlar aşağı atlayacağım da yukarı çıkamayacağım. Mal gibi kalacağım yani orada. O yüzden sıkıntılı.
on dokuz de alayım şöyle bir hop obsidian alacağım. Ya da o video bak kanka.
bir on kanka, bir on çıkacak bu arada, gördün mü? bir onda ne yapıyor, ne yapıyor?
Video. Video kanka, gaza geldim şu anda.
Oğlum senin sesin kesiliyor ben konuşurken falan, garip olaylar oluyor. Kanka sana bir şey soracağım. Sorayım mı?
Kanka.
bir ya da onda kanka şey olacak. Yeni böyle özellik gelecek kanka. Otomatik zıplama gelecek yani. Sen onu kullanacak mısın?
Yok. bir dokuzdayız, bir yedi ona yeni update mi getiriyorlar kanka?
Pardon bir on bir on pardon bir on <laughs> beynim yandı. E, kullanacak mı kanka oto jump'ı?
Auto jump kanka yok ya, space'e basarım öyle.
Direkt otomatik zıplayacak.
Ya öyle otomatik şeyleri sevmiyorsun ya, böyle hissetmen lazım oyunu
De. Hissetmen lazım değil mi? Dokunman lazım.
Böyle
<laughs> O aynen.
bak güzel olmuyor. Da kadınlar için de söylüyorum. Otomatik yapmıyor.
Aynen aynen. <laughs> Manyak bir çocuk. Kanka ben ortaya geldim ama yardıma ihtiyacım olabilir ya. Yardım etmeye ne dersin? Kaslı mısın?
Şu anda o adamı geliştiriyoruz kanka biz. R elli biri geliştiriyoruz. Attım adam obsidian'i.
Helal ben. Helal. Ben şu adamın üstüne atlayarsam şöyle hop. David, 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 David şöyle fall damage çaldırmaya çalışıyorum. Abi adam manyak vuruyor arkadaşlar. Abi adam öldürecek mi lan beni? Abi bu bir, bir on, bir dokuz da bok gibi bok. Abi öl artık be David. Öldü arkadaşlar. Tamam. Bakalım ortada adamlar var mı?
Arkadaşlar İsmet adlı oyunu bok gibi diyor. Leş diyor. Dünyanın en leş oyunu diyor. Üç gün sonra oyunu kendisini çekiyor.
Ah!
Yani çekiyor.
Öleceğim lan.
Doğru geliyorum. Bekle İsmet, ölme.
Ender diamondlarım var, ölmemem lazım kanka. Kanka.
Diamond'ı varsa sakın ölme İsmet.
Kanka ölmemem lazım.
Sakın.
<laughs> Kanka kaçtım kanka, kaçtım kaçtım. Kaçtım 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 adamlardan efsane kaçış yaptım kanka. on beş tane diamond'ım var. on beş tane diamond.
Yani.
on beş tane diamond'la ne yapabiliriz söylesene bana ya.
Kanka adamla kapışıyorum ben şu anda.
Yemin et.
Bak, sokuyorum kanka onları bir daha. Oo adam bir kılıç bir vurdu, öldüm lan.
Ortaya mı geldi saldır. <laughs>
Allah. Kanka ortadayım, çabuk yardım et.
Ciddi misin?
Olsun var aynen.
Kaç kanka kaç, ben de ortadayım da kaç, ben yukarı doğru diamondları götürüyorum. on beş tane diamond'ım var. <laughs> Kanka diamondlarla ne yapabiliriz kanka?
Ya. Aa, çıktım, kurtuldum kurtuldum kurtuldum.
Helal helal helal. Oğlum bizim adamız nerede lan Ender?
Kanka pembe. Pembe en iyi renk, unutma.
Göremiyorum ki kanka, bu herhalde ya bizim.
Dur, dur, kaçıyorum. Dur dur, havuçlarımı yiyeyim. Kanka adamlar bloğu yok galiba, aşağıda kaldı bunlar.
Oğlum bizim. Yok lan bizim bu değil kanka, bizim adayı bulamadım ben Ender.
Pembe bayağı iyi ya.
Gözükmüyor ki.
Bak pembe renk oluyor. Böyle bak balonlara bak kanka.
Tamam bakıyorum. Ben, ha gördüm, tamam gördüm gördüm kanka, üstündeyim bu arada, selamlar. Kanka sadece iki takımın şeysi kalmış ha. Yumurtası kalmış, bunlardan bir tanesi biziz.
Kanka on elmas var bende şu anda kanka, bende de. Sende kaç var?
Bende on beş tane vardı, ne yapacağız bundan kanka?
Çok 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 doğru gidiyorsun. Çok sağa doğru gidiyorsun.
Aa, kanka düşüyordum az kalsın ya sana bakın.
Ortada kanka.
Ban yedin sandım kanka, altta bir şeyler yazdı okumadım. Hop ban yedim sandım.
Banyi.
<laughs> Ne bileyim oğlum, bu kere bir tane sonra ban yemiştin kanka sen öyle ya, neydi o? Hatırlamıyorum da. Kanka on beş tane diamond'la ne yapabilirim bu arada?
Kanka bende on elmas var kanka, dur. Gel gel elması açalım. Gel gel. Elmas nerede kanka?
Aynen aynen.
Level üç yaparsak elması var ya. Takır takır şey yapıyor kanka, atıyor. Gel gel yukarıda kanka elmas.
Ya neden yukarı koyuyorlar ki yani?
Şak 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 diye pompalıyor kanka elması.
Pat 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 pat. Hop.
Bir dakika, elmas nasıl istiyorsan.
Adam mı geliyor lan? Korktum ha kanka, korkmaya başladım.
Ben kanka on elmas daha istiyor kanka. Aç şunu, level iki yap kanka acil.
Ee, level iki yaptım kanka.
üç yirmi beş istiyor, altı tane var bende.
Tamam kanka ben burada bekleyeyim kanka istiyorsan, birazcık azıcık alayım ya. Kız Pikachu selam, bak ben de Pikachu'yum.
Plate alacağım ya.
Bak ben de Pikachu'yum, bak bak. Ne diyorsun?
Kanka kendime bir chest plate alıyorum vallahi ya.
Kanka ne diyor? Get it to level üç diyor kanka.
O ne lan? Bir dakika kanka, bizim adam full obsidian'ı kaplamış mı?
Level üç falan diyor herhalde ya.
Kaplamış kanka, reis tamamdır.
Kanka bu oyun bizde ya, bizim kız fena çıktı valla. Gücünü gösteriyor. Bize doğru adam geliyor.
Harbiden ha.
Bize doğru adam geliyor Ender. Diamond tarafından, benim baktığım tarafa doğru adam geliyor. Ender.
Tamam kanka dur, sakin ol.
Ender. Ender korkuyorum.
Sakin ol, sakin ol İsmet.
Olamıyorum, olamıyorum, olamıyorum.
İsmet.
Üstten geliyor, üstten geliyor. Hayır.
Nerede kanka, bizim odaya mı geliyor?
Kanka tam karşıda, tam karşıda, tam karşıda. Baktığım yerde tam karşıda gösterdim. Bak bak cam falan koyuyor. Ender. Hayır, üstüne atlayacağım, üstüne atlayacağım kanka. Dur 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 dur.
Yok Allah belasını versin onu, dur.
Kanka ağzını sıç şunun, ağzını sıç.
Kanka yani öyle bir şey yap.
Onun gücünü göster. Hop. Hop.
Kötü bir şeydir o. Kanka hapş Türkiye'de ne pis kokuyor.
Kanka nerede adam? Adam nerede? Kanka adam üstte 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 üstte.
Kanka gelmedi ya. Hapşuruk gelirken gidiyor geri. Ne kadar kötü bir acı biliyor musun sen bunu? Ha dur geri gidiyor.
Oğlum ben adam geliyor burada, yumurtamız canımızdan bahsediyoruz, sen diyorsun adam falan diyorsun ya. Abi bu adam çılgın çıktı, üstten geliyor ya. Şunu bir öldürmek lazım, gaza gelmiş.
Aldım ben. Dur blok aldım.
Bayağı gaza gelmişsin sen kardeş ya.
Kanka o, kanka dur, onun yaptığı yoldan geri dönebiliriz. Adam bizim adadan gelip elmas alıyor. Bu, bu almış lan, korktum.
Yemin et.
Kanka bu adam nerede?
Kanka üste çıktı, üste çıktı. Üste kanka, benim baktığım yer bak şu an. Kanka sen bunların adasına git kır. Bunların adasına git kır.
Bayağı iyi ya. Uyuz oldum ben buna şu anda çok.
Sen bunların adasına git kır kanka, ben bu adamı öldürmeye çalışacağım.
Kafa sallıyor kanka bana. Hiçbir olarak.
Kanka adam iyi taktik yapıyor ya. Adam düşürdüm, adamı düşürdüm. Ölmedi, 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 kırıyor. Kırıyor Ender. Aşağı atladım, hayır. Hayır. Öl. Öl. Öldürdüm.
Öldü. Kanka intihar ediyordum az kalsın.
İşte bu ya.
Manyak mısın ya?
Oğlum ben de intihar ettim.
Kanka birazcık birden gaza geliyor anasını satayım. Ne olacağını ne olduğunu şaşırdım.
Hmm, kanka bir dakika, bir şey alabiliyor muyum ya?
Dedim.
Kanka e, yirmi tane diamond'a kanka şey alabiliyorum ya. Bizim adam şerefsiz diamond topluyor öyle, bu da ibne çıktı ya. Ben bunların kanka, ben onların yaptığı yoldan bizimkine gideceğim.
Ya git bitirelim, kırmızı takım kalmış zaten sadece. Neyin kafasını yaşıyorsun ya? Oyun bitecek, sen hala gelişmeye çalışıyorsun. Manyak mısın?
Aa, kırmızılar da bize saldırıyor zaten. Harbiden ha, gel saldıralım kırmızılara.
Aynen kanka, dur burada bir set alayım oradan.
Direnir ama bunlar da ya. Kanka pickaxe yapmadım, dur pickaxe yapmadan nereye gidiyorum, elimle mi kıracağım ya? Kaslı kollarıma güveniyorum ama bunlar bana güvenmiyordu. Hop nerede?
Dört tane altın var mı ya?
Dört tane altınım.
Kanka altınları alırsan. Ah, dört tane dur şuradan alayım.
Ben kanka kendime diamond pickaxe yaptım. Tamamdır, güzel. Gel kanka saldıralım. Geliyor adam, geliyor adam geliyor. Bak bu adam vallahi kıracak kanka, sana söyleyeyim. Üstten geliyor, kırabilir yani. Atladım aşağı.
Demir balta aldım kanka kendime. Tamamdır işte bu.
Adam bak ne yapmaya çalışıyor. Burada shit falan basıyor. Sen kimsin lan? Sen kimsin de beni kandırmaya çalışıyorsun? Burada Scofield Reis var ya. Bak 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 kanka ne yapıyorsun? Ender seni öldürüyor.
Babayı öldürür beni. Ben baltamı sokarım onu. Poposuna sokarım baltamı.
Helal helal helal, gel gel, ben saldırıyorum, ben saldırıyorum. Saldırın. Saldırın abi, turuncular gelmesin bizimkilere.
Lan beş taş kazman var lan.
Saldır saldır kanka, üstüne uçarak atlayayım mı? Kırıyor canları, kırıyor canları, kırıyor. Canları kırıyor.
Kazman ne senin? Kazman ne?
Neyim ney?
Kazman.
E, diamond.
Ha çok iyi o zaman kanka, tamam. Benim taş ki.
Hop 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 kanka üstüne atlıyorum, atlıyorum. Allah ekber.
Kanka
Wow. Abi Ender öldür sen öldür, ben kırıyorum, ben kırıyorum, ben kıracağım.
hallet kanka, ben bunları hallediyorum ya.
Abi obsidianle kapamışlar, obsidianle kapamışlar. Ender. Şöyle bir biz shift yaparsak arkadaşlar, shift taktiği kırıyorum kanka. Obsidian'i kırıyorum. Ender koruman lazım. Koru. Koru, bunu başaracağım. Çok az kaldı.
Adamları tamam.
Hadi.
Adamlar doğunca öldüm adamlara. Dur chest yapmaya çalışacağım.
Kırdım işte bu.
Reis.
Kastı <laughs> kanka, ne biçim yavaş yavaş vuruyoruz. Çok kötü lan bu.
Kanka leş ya leş.
Harbiden adamlar bizimkini kırmaya gitti.
Hayır. Kızım yapmayın onu, yapmayın.
<laughs> Kanka kızımız gücünü gösterir, kastını gösterir ona. Bloklarım, bloğum bitecek, bloğum bitecek. Bir, yetişti yetişti.
Benim köpek ya.
Saldır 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 Ender.
Bir dur bir dur bir dur bir dur orada dur orada dur orada dur. Sana diamond, diamond balta atacağım. Dur dur.
Hayır hayır, duramam duramam, at at çabuk at. Abi nerede bu adam, yoksa gitmediler mi bilmiyorum ya. Diamond gelmedi kanka. Aa burada burada. Yok bu bizim kızmış. Gelmedi bana bu arada Diamond balta.
Ender, uzayın boşluğuna mı attın Diamond baltayı?
Dur.
Ender, korkutuyorsun beni.
Nerede?
Adamlar oraya saklandı bence ya. Bir tane de turuncu yaşıyor hala. Hii, kanka bir tane yay vardı. Bir tane yay vardı. Onu alınca adamların yerini duvar arkası görebiliyorduk ya. Dur bakalım.
Dur kanka dur, şey arıyorum.
Oktu pardon. Ha, Spectre'lar.
Kanka gel Diamond Pro Diamond kanka şey vereyim, baltayı vereyim, çabuk gel. Adam ortada zaten, ortanın yoluna doğru gel vereyim.
Ee, Dia give please. Kanka bir dakika bir dakika.
Kanka ortanın yoluna gelsene.
Geleceğim geleceğim dur. Oh, şu adam bana diamond versin azıcık da. Heh, oh be, adam üstüme diamond fırlattı abi, sıçtı diamond, tamam. Geliyorum. Nerede adamlar, ortada mı?
Kanka adamlar ortaya doğru gidiyor, gel.
Ee, arkadaşlar bu diamond yapınca, bunu yapınca
Ama yayanmış olabilir şu anda, seni bekliyorum, öleceğim anasını satayım.
kanka bir dakika, kendime Spectral Arrow basacağım. Volek açılacak kanka, dur. Birazcık da ok yapayım.
Ya, videoda niye hack açıyorsun şimdi?
<laughs> Neye ki kardeş, bu Minecraft özelliği.
Kanka Minecraft'ta hack açıyorsun işte. Hack denmiyor mu kanka bana?
Kanka Volek ya. Wall Arrow, Wall Arrow. Kanka kullanayım mı Arrow'mu kanka, Spectral Arrow?
Al kanka dur kanka, ben de atamıyorum galiba.
Yok sana atamam. Bak ibnelik yapma, ibnelik yapma Ender. Kanka vallahi yapma, o kadar geliştim, küfür ederim. Acayip küfür ederim.
Planlamaya çalışıyordum ya. Ay sikeyim.
<laughs> Sağ adam nerede?
Kanka adam adamı. Öldüm ya.
Adamlar nerede? Aa, burada adam.
Çarpıldım ya.
Kanka efsane düştün ama ya. Arkadaşlar bir dakika, şu adamı düşürsek e, çok güzel olacak yani. Katniss mı geliyor? Ve Katniss. Şimdi bu Volek okumuzu kullanacağız arkadaşlar.
Doğru.
Aa, adam orada, adam orada, gördüm arkadaşlar. Tamam, Volek okumuzu kullanmaya gerek yok ama bir kere de sizlere göstermek amaçlı basayım.
Şu an öldürdün kanka sen.
Kanka bir tane adama Katniss attım, bloğum bitti.
Şu an bir adam var. Bunu öldürmemiz lazım bak. Orange.
Ender bloğum bitti, blok getir, blok getir.
Bir adam. Kanka öldüm ben, görmedin mi? Gaza geldim orada atladım birdenbire.
Tamam getir, blok getir kanka. Ortaya, ortadayım, ortada kaldım.
Elmas topluyorum şu anda, bir gaza geleyim ben. Bir, bir yol bulayım.
Ya ne elmas topluyorsun, manyak mısın?
Kanka bir yolumu bulayım be.
Yoluna vereyim. Ana gelmiyormuş lan bunlar da.
Kanka yolu.
Abi getir kanka, giy blok, giy blok.
Yolu. Hile.
Acayip sinir oldum şu an arkadaşlar, blok bitti ya. Giy blok bro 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 bro, kız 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 Pikachu ver blok.
Hile.
Oh, üstüne blok atıyor ya.
Bak adam. Oh baby.
Oh. Ya bir de şerefsiz çıktı, on tane attı ya. İnsan şöyle bol atar.
Kanka siz niye diyorsun ya şimdi?
Hop hop kanka, ben de harbiden çok fazla şerefsiz diyorum arkadaşlar nedense. Dilime takıldı.
Biz, biz tamam.
Ve şimdi Volek oku kendimize okla vuracağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Volek okumu atıyorum. İnşallah görürüm. Çalışmazsa da göt gibi kalacağım.
Hasta oldum bu
Arkadaşlar kullanıyorum ve kullandım.
Evet. Hmm. İşe yaramadı.
İyi.
İşe yaramadı arkadaşlar.
Oha kanka kalkan da alınıyor. Sen denedin mi hiç kalkan al?
Kanka kendimi vuramıyorum lan okla. İşe yaramadı kanka.
Denedin mi sen hiç?
Ney?
Kalkan.
Kalkan yok, denemedim. Oğlum adam burada bana, beni öldürmesin bak. Gittiniz siz.
Kanka o, o öldürdüğün anda bitiyor zaten oyun ya.
Tamam da nasıl öldüreceğim? Volek'im niye işe yaramadı? Seni mi vuracağım? Bakayım şu adamı vurayım. Arkadaşlar Volek okumu kullanamadım ya.
Hep hep otoyu tutuyorum. Çok gaza geldim şu anda. Sen de öyle yap yapabiliyorsan. İsmet.
Kanka ben kendi Volek okumu kullanmaya çalışıyorum, kullanamıyorum ya.
E aldın mı kanka sen kendini? O adamın yeri var mıdır acaba?
Aa, adam burada, şerefsiz buraya saklanmış baktır.
Dur kanka adam ortada mı şu anda ve geliyorum ben de.
Evet adam burada kanka.
Nerede adam?
Adam buraya saklanmış, dur dur öldürüyorum öldürüyorum. Ya gel kanka yardım et.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, gel buradan. Oğlum niye ben bu yayı kullanamadım?
Ortada mı?
Hop. Hop. Kanka ortaya doğru geliyor. Katniss mı atacağım? Katniss mı atacağım? Ve Katniss G G. İşte bu Pikachu gücü ya. Harbiden arkadaşlar Pikachu gücünü gösterdik. Umarım e, izlerken zevk almışsınızdır.
Bir de yolunu bulalım. Bir de bir yolunu bulalım.
Aynen aynen. Ne diyeyim kanka?
Yaz dedim yazmadın kanka, yolunu bulamadım senin yüzünden.
Ha. Aynen. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.